Arkadaşlar
Anladım. Tamam anladım.
bugün çok değişik bir contentle beraberiz. YouTube Türkiye'de gördüyseniz gelin beni sikin. <laughs> Sikilmemiş göt
Bak bu çocuk işte böyle tarzı bu, anladın mı? Çok küfür ediyor. Dediğim gibi biz Discord'da Bulut, ben, Ahmet falan takılırken açıp bu çocuğu zaten izliyoruz. Ben yayında açmıyorsam çok küfür ettiği için. Şimdiden uyarıyorum. Aranızda küfürden rahatsız olan varsa çıksın, on dakika sonra geri gelsin. Tamam mı? Açıyorum ama sonra bana ay çok küfür ediyor sesi kapattım falan demeyin yani, tamam mı? Açıyorum. Açtım.
gördüyseniz gelin beni sikin. <laughs> Sikilmemiş göt görünce Tolu Ören
Kiboş. Suyum yok ya. Sen bir şişe getirmemiş miydin buraya? O nasıl bitti lan? Aa getirmişsin. Tamam.
fanları. Bugün arkadaşlar
Çay vereyim mi?
Olur.
Bardak.
TikTok'un
Dur ya tamam bak bir daha hiç bölmüyorum. Açtım, özür dilerim. Çok bir meşguliyetim oldu, kusura bakma.
bugün arkadaşlar TikTok'un konuya çok erken girdin aptal ton. Sosyal mecraların <laughs> sesin nasıl? Oğlum sesim inanılmaz seksi, sen ne amına sabahları yoğurt mu yiyorum la? Yoğurt değil, neydi onun adı? Yumurta.
Mert teşekkür ederim, kesene bereket.
Ne mal adamsın, yumurtayı nasıl unutabilirsin ama. Bugün sosyal medyanın göt deliğine giriyoruz. Sosyal mecranın göt deliğine. TikTok. Bugün TikTok'ları izleyeceğiz. Bu arada e, TikTok'lar şey olacak. E, mirror, mirror mimari dilde. Twitter'da no context TikTok
İşte şu hareketi çok komik.
mirror mimari dilde.
<laughs> Ben de yapacağım bu hareketi. <laughs>
Twitter'da no context TikTok, deep web TikTok sayfaları. Bu şekilde bunlar.
Dur kendimi şuraya almam gerekiyor sanırım şu an.
Senin ben dilini sikil.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey fark ediyorum ben. Siz küfürlü bir şeyi daha çok seviyorsunuz değil mi? Ben vallahi bak artık bunu öğrendim, yemin ederim. Bu mecra bana bunu da öğretti. Ben tam tersi kafadaydım ama sizin küfürlü bir şeyi daha çok sevdiğinizi fark ettim. Bir şeyde küfür olunca insanların daha çok ilgisini çekiyor bak. Gerçekten. Yani bir şeyde birisi bir küfür falan ediyorsa o adam çok izleniyor. Bak gerçekten bu çok büyük bir gerçek. Yani ben bunu daha son bir aydır öğreniyorum, biliyor musun? Yani bir şeyde küfür varsa sosyal medyada e, küfür eden adam, böyle önüne gelene söven falan şey adam daha çok izleniyor. Çok ciddiyim bak.
Bu şekilde bunlar. Senin ben dilini sikil, bu dil ha bak sikerim sizi.
Amına korum. Türkçe sadece Türkiye'nin. Benim dilim bu.
<laughs> Dile o, o, o nasıl dil ya?
İlk sayfanın TikTok'larını birazcık izleyeceğim.
<laughs>
on dakika dilim bu.
Oğlum o nasıl dil lan? <laughs> Oğlum çocuk dilini yemiş lan. Ya kendi dilime bakacağım ha. Oğlum bunun dilini yemişler. <laughs> Bunun dilini yemişler yani. Dur kendi dilime bakacağım şu an. Oha benimki dümdüz. Benimki var ya, ortasında bir tane çizgi var, başka hiçbir şey yok. <laughs> Bu ya. <laughs> Dünya haritası gibi çocuk. <laughs> Oğlum yok lan, dünya haritası değil şey yani. Ye yeryüzünde şey olur ya, hani deprem olunca böyle yeryüzü böyle yarılır yani böyle. Ha hastalık mı lan? <laughs> Hastalıksa çok özür dilerim. Bak hastalıksa yemin ederim özür dilerim. Vallahi bil bilmediğim cahilliğimden yani. Olabilir ama yani yine komik yani, yine gülerdim de böyle hiç değilse makara yapmazdım. Hastalıksa özür diliyorum ama yemin ederim deprem oluncaki yeryüzü gibi yani. <laughs> Beyin diyenler var aranızda da. Bilmiyorum.
İlk sayfanın TikTok'larını birazcık izleyeceğim. on dakika olduğunu an kapatırız. Para kazanma. Gündem bugün saat şöyle göstereyim size yirmi dokuz Ocak. Devam edelim, boş verin günü boş. Kediye yapılan şiddet hayır. Bunu ensesinden tutmuşlar. Saygıdeğer kedi sever kızlar. Instagram tonlu öğren bu. Diyor ki tell me that you are extremely wealthy without telling extra.
<laughs> Oğlum niye ters lan bu yazılar?
Ne? Çok zengin o. Ha, çok zengin olduğunu
Oğlum bir dakika, şey niye ters? Yazılar değil her... Ne? Sayfa niye ters lan? İnternet şeyi direkt ters. Her şey ters. Niye? Arap Arapça gibi. Tersten başlıyor.
söylemeden çok zengin olduğunuzu anlatın. Arkadaşlar tabi bunu İngilizce bilmeyecek kadar mal var mı? Kızın da soyadı Escobar'mış. Escobar oradan. Siktir edin bu TikTok. Eğlenmeye girmedim ki, utanmaya girdim ama.
Ağzı da kocaman, hiç miniş değil. İyi.
<laughs> Devam edelim. Dolunay eğlenme.
Telif telif telifle ne alakası var ya? Hayır canım, bu telif yiyecekse böyle de yer.
Dolunay eğlenme, dalga mı geçiyorsun? Oğlum biz buraya eğlen dalga geçme. Ha ha amına koyayım ha.
Dolunay dalga mı geçiyorsun?
Canım, biz ne zaman evleneceğiz?
Elimi elimi götüme sokasım geldi, onu
Zamanı geldiğinde
<laughs>
gördün mü?
o kadar güzel bir düğün yapacağız ki.
Peki ben oynar mıyım?
Ne alaka?
Oynayacaksın tabii, hiç oturmayacaksın.
Mesaj geldi lan.
Tamam canım, ben seni bekliyorum. Ne zaman gelirsin? Ay nikah için çok güzel bir elbise aldım. Hadi görüşürüz, bay bay.
Ne yapıyorsun? Bırak! Ya bıraksana! Ya!
Azize.
Aa orospu çocukları. Bunu izlemiştik.
Nasıl?
Bunu izlemiştik de ben izlememiş rol yapıyorum. Devam.
Nasıl lan? Siz kimsiniz lan? Ne oluyor lan?
Bak senin için giydim. Güzel olmuş muyum? Hani demiştin ya.
<laughs>
Sana oynamaya geldim. İzle beni, tamam mı?
Şu hayatta bir sikimde doğru. Kamerayı hafif bir şeyler fırlat. Süngeri fırlatayım. Şu hayatta bir sikimde doğru gitsin ya. Hop. Bir anda tekrar ben bir elimi yüzümü ben bir fena oldum.
Abi. Orijinalini izleyip dönüyorum. Bu hayatta doğru gitsin. <laughs> Orijinalini izleyeceğim. <laughs>
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Günlük dozumu aldım, tamam. <laughs>
Şu hayatta bir sikimde doğru gitsin ya. Hop. Bir anda tekrar ben bir elimi yüzümü ben bir fena oldum.
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya.
Amına koyayım, dalgınlıktan yüzümü tuvalet kağıdıyla sildim arkadaşlar.
And everybody here knows that you just nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore.
Oha.
All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
Oha.
You better
Oğlum bir evde niye böyle striptiz şu? Aile mi yaşıyorsa artık, arkadaşlar mı yaşıyorsa? Bunlar ne yapıyor? Bunlar ne kadar sapıktır böyle.
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız.
Jewish Hot Girl, Yahudi.
<laughs> Az siktir, çok komik video ha. Oğlum ben bu videoya on bir otuz sekiz saniye daha nasıl dayanacağım bilmiyorum. Yani yok. yedi dakika daha nasıl dayanacağım bilmiyorum.
Gerisini anlamadım da Yahudi sıcak kızları anladım. Donay sikerim seni.
Shalom. Oh shit. Shalom. Oh fuck. Get, get the fuck.
Ha bu çocuk da İranlı galiba, Müslim.
Nice to meet Shalom. Nice fuck. Uh, nice to meet Shalom. Nice to meet you.
Ya komik değil ama dönmüş buradaki buradaki İran, bu İran bayrağı mı Suriye bayrağı mı, ne bayrağı? İran değil mi? Suriye'de değil mi? Irak'ta değil. Arap bayrağı yazalım.
Arap bayrağı. Ara aynen.
Bu mu? Nerede lan o? Aa bu.
Arapların
Aa bu neymiş?
o Arap isyanı bayrağı diye geçiyormuş ama yani Arapların genelini kapsayan bir bayrak olduğunu biliyorum ben.
Arap isyanı bayrağıymış. Arap isyanı bayrağı mı lan o? Aa isyan ediyor lan. Adamı niye ezan okuyor diyor diyordun.
<laughs>
Adamı dövüyor, adam kelime-i şehadet getiriyor, ezan okunuyor diye bir daha. Adamı niye dövdün oğlum? Adamı niye dövdün? Ya işte arkadaşlar burada dönmüş Arap bayrağı dönmüş, burada bir daha Arapça bir şeyler. Burada bir şeyler anlatırken Arap bayrağını bir daha gösteriyor. Oh shit, oh fuck. Çok komik amına
Sen beni neden istemiyorsun? Sen
Filistin bayrağı değil abi ya.
Yo, Filistin'in kişi Ürdün diyor lan. Sudan da olabilir yazıyor. <laughs> Ben nereden bakıyorum şu an buna? E Sudan bayrağıymış. Filistin değil abi. Filistin bayrağı. E bir de Filistin bayrağı aynı zamanda. Bu hepsinin bayrağı. Arkadaşlar Arapların geneli bu bayrak var yani.
Misin?
Telif yemem ya. Allah'ım bu harbiden telif yiyeceğim gibi duruyor bakalım. Oğlum sokaktan geçen biri niye ona vurur? Nerede gördünüz böyle senaryo? Amına koyayım on metre geniş alıyor geçen insanlar. Bunlar gidiyor vuruyor. Dalga mı geçiyorlar bunlar? Aa eldivenleri veriyor, taşı diyor, gel diyor. Çalışıp çalışıp dur amına koyayım. <laughs> Çalışıp para kazanmayı öğretiyor. Aa, yatağımdaki gül desenini beğendiniz.
<laughs> Ne alaka ya?
Eldivenleri de bıraktı. Enayi. <laughs> Tolunay mal mısın? Bir ay sonra. Aa adam işe girmiş. Buna çalışmayı öğretmiş. Nasıl çalışacağını, damacana taşıdı yüz lira. Enayi mal. Ülkelere göre tek part kaç dakika sürüyor? Tek part kaç dakika? Ülkelere göre tek part kaç dakika sürüyor? üç dört kere okudum. İngilizcem kötü. Ya İngilizce ne alakası var? Dalga mı?
Make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Amerika ortalama yedi dakika.
Cause all these opinions and all these positions, they coming in millions, they blocking
Avrupa ortalama dokuz dakika.
Ne?
your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction.
Türkiye ortalama on yedi dakika
Cause you hold the power, you ain't gonna make it. You ain't
Ne ya? Ters okuyamıyorum ki. Ülkelere göre tek tek part kaç D K sürüyor? Tek part. He tamam. Tamam tamam. Tamam anladım.
sürüyor.
Tamam tamam anladım anladım. Tamam önemli değilmiş.
üç dört kere okudum. İngilizcem kötü. Ya İngilizce ne alakası var? Dalga mı?
make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Amerika ortalama yedi dakika.
Cause all these opinions and all these positions, they coming in millions, they blocking your vision.
Avrupa ortalama dokuz dakika.
But no, you can't listen, that shit is all fiction.
Türkiye ortalama on yedi dakika.
Cause you hold the power, you ain't gonna make it. You ain't never ever gonna break it. You
Bu sikiş süresi ben anlamadım. Bilgisayar görünüşü
<laughs> Yalnız orada şöyle bir edit beklerdim. Yani bak tam şuradan sonra bu girecekti bak şimdi. Hemen yapıyorum kardeşim. Madem yapmamış onlar.
on yedi dakika.
you ain't gonna make it. You ain't
Tam bu gelmesi gerekiyordu. Kendim editledim.
Never ever gonna break it. You
Bu sikiş süresi ben anlamadım. Bilgisayar görünüşe iltifat edebilmek yerine söylenebilecek şeyler.
No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great.
Bir şey göreceğiz mi ama? Genetik miraslardan fazlası olduğumuzu hatırlamaya... Siktir git. Bak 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 bak. Oo. Oo gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Afiyet olsun. Afiyet olsun dayı. Oo siz de yarram. Oo. Dayı izleyiciler. Bir dayı bir lokmayı bitirsin. Siz de yarram yiyin. Çileğe benziyor lan kız. Ramazan paketi geldi. Ramazan hep. Ona ne deniyor? Ya Tonlar ne cahil adamsın. İngilizcesini biliyorsun. Package.
You can't be a pro, don't waste your time no more.
Merhabalar.
Who the fuck are you to tell me what to do?
Merhaba hocam.
I don't give a damn if you say you disapprove.
Ramazan paketi geldi ama diye.
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Erzak erzak paketi. Oğlum inanılmaz geç aklına geldi. Aptal Tonlu. Ama İngilizcesini biliyorsun. Package. Arkaya bir güzel telifsiz müzik koy. You never gonna make it.
You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
Kör olacak amına koyayım. Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Think you're gonna hit it?
<laughs> Bunu böyle götürüp bakkala satması yok mu amına koyayım? <laughs> Eğlenmeyi biliyorsun.
Allah senden razı olsun.
Şu dın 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 editi çok iyi bak, yemin ederim en beğendiğim şey o. Kalkıp dın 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 dın.
Senden de hocam.
Bak görüyorsun ne kadar yüksekte çalışıyoruz. Burası tam yirmi beşinci kat.
Kolay gelsin dayıcım.
Görüyorsun işte arkadaşlar. Bir beğeni çok görmüyor.
Senin de kalbine tak dedi mi?
Hoş geldiniz. Bir dakikanızı alacağım. Sisteme giriş yapıyorum şu an.
<laughs> Müziği başlatın.
Müziği başlat.
Hepsini dans ettirin. Ananı sikim tüylerim. Ananı sikim ayağı.
Çok iyi. He? Nasıl dur?
Oğlum dünyanın en eğlenceli dansı bu ya bak yemin ederim.
Müziği başlatın. Hepsini dans ettirin. Ananı sikim tüylerim. Ananı sikim ayağı.
Çok iyi. He? Nasıl duruyor o para? He? Ne yapacaksın?
Bu yandaki dayıya ne gerek var amına? Aynısını yapmışsın dayı, böyle bir TikTok yak yalnız. Bu birazcık ben bana bir çalıntı gibi geldi abi. Oy ne oluyor ne oluyor?
Hepsini dans ettireceğim.
Arkadaşlar insanlar evinde dans edebilir bunları.
<laughs>
Mike Tyson ne dediydi? Mike Tyson ne dediydi? İzle videoyu.
Fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove.
Ne oluyor lan?
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I want.
Bu çocuk Mike Tyson ne dediydi?
Ben bir yıl karımı sik.
Cause all these opinions and all these positions, they come in and
Adeta yatırdılar, sikiyorlar ama bu da fena yumruk atıyordu piç. Döv amına koyayım, döv, vur vur amına koyayım, okçular, ninjalar, suralar. Allah'ım sabır ver bana. Allah Allah.
O ne lan?
Yükselişimi izlesin. Devam.
Ona bu koca dünyanın tepesine mi çıkacak?
Abi ne yapıyor?
İşedikten sonra anlayan anladı, erkekleri anladı. <laughs> Dişlerini beyazlatmak istiyorsan izle.
Stop what you're making. Everybody here knows that you I don't wanna hear it anymore.
İzliyorum. Sinyal, çamaşır suyu, ebenin amı. Ebenin amı.
Sağa baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı?
iki, dört, altı. Şu video için nasıl yedi kişi bulmuşlar? Biz halı sahaya üç kişi bulamıyoruz. Gideceğiz, antrenman yapacağız. Adamlar şu videoyu yedi kişi dalga mı geçiyor? Mesut Özil ve küçük Mesut Özil. Şundan bahsediyor arkadaşlar. Anlamayanlar varsa. Şuradakinden. İzle, böyle izle. Abi ben ama bir şey diyeceğim. Abi ben full Ben full skin'e baktım, böyle izlemek istedim. Dünyanın en epik TikTokçusu. Bir iki tane videosunu izliyoruz, sonra siktirip gidiyoruz. En epik TikTokçularından biri.
Ay! Yaktın bizi Tolunay. Ya bu çok garip bir çocuk bu çocuk ya. Bu çocuk var ya. Bu çocuk uzaylı falan <laughs> bence. Çocuk hem çok aşırı edepsiz, terbiyesiz, ahlaksız hem de çok komik yani aynı zamanda. Aşırı komik yani. Gerçekten gözümden yaş geldi ya. Vallahi nefesim kesildi ya.
Video bitmiş. Ben diyorum ne zaman bitecek bu ne?
<laughs> Şu bakışı beni bitiriyor bak bak. Bir de takmış ya şöyle bir gözlük. O gözlük ne gözlüğü ya? O gözlükle böyle sıfır mimik bakıyor.
Mezar taşı mı lan o? Oğlum adamda maske var, bunlarda maske.
Çok troll bir çocuk aynen.
İnsanlık vücutta değildir, kalptedir. Only good hearted people can help you. Please Obelix, believe me. <laughs> Orospu çocuğu. Aa, en epik video. Son videomuzdur, kapanış videomuzdur. En epik video. Sikerim ben az gülme. Ses. Ses denemesi. Oo, sesim gayet iyi lan. Değil mi lan? Alo. Sesim çok iyi. Abi yankı var. Abi koy. Sikerim. Son bir dans. Bu arada benle aynı anda kalkıp dans ettiyseniz
Ya bir şey değil mi? Şu dansı sadece şu dansın bir saatlik versiyonu gelsin bak. <laughs> Yazan var mı acaba bilmiyorum ama cidden şu dansın bir saatlik versiyonu gelsin.
adamsın. Evinizde en az bir Android telefon varsa ve beğendi. Evinizde en az bir tane çatal varsa yarrağımı yiyebilir.
<laughs> Ne alaka lan? Bir şey değil mi? Ne alakaydı bilmiyorum ama komikti.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles.
<laughs> Evinizde en az bir tane çatal. Çok iyiydi ya video. Gerçekten bayağı. Ama o dansın bir saatlik versiyonu gelmeli cidden, hani bayağı <laughs> komik ya. Çok eğleniyorum öyle yaptığında. Bunu her videosunda yapıyor bu arada onu. Bir daha izle diyenleri görüyorum. Dalga mı geçiyorsunuz? <laughs>